Allahu Teala nasip ederse Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ahir zamanla alakalı bazı hadislerini ele alacağız. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gerçekten günümüz şartlarını, olacak olanları o kadar mükemmel haber vermiş ki insan o hadislerin üzerine tevekkül edince gerçekten bizi bekleyen süreç, yaşadığımız hal, toplumun geldiği ruhsal bozukluk, manevi çöküş, inançsızlık, insanların amaçları, gayeleri, kaygıları nedir, neyin nesidir? Hepsini çok güzel bir şekilde Nebi Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Biz bunları hatta mesela hadisler genellikle ahir zamanla alakalı hadislerde öyle bir zaman gelecek ki diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, şöyle olacak, şöyle olacak ve bunların hepsi kıyamet öncesi gerçekleşecek olan, gerçekten İslam'ın insanların nezdinde kaybolduğu, insanlarda din, iman, İslam, şeref, haysiyet, izzet, dini hiçbir vasfın kalmadığı, artık insanların ve toplumların, cemaatlerin, camiaların, alimlerin, şeyhlerin yozlaştığı, tabiri caizse ölen alimin yerini güzel, daha iyi bir alimin doldurmadığı, her geçen zaman bir öncekini aratır bir duruma getirecek ahir zaman fitneleri, yozlaşmış İslam ümmeti, inançlarını, izzetlerini, dinlerini kaybetmiş Müslümanlar vesaire, buna benzeyen halleri haber veriyor. Ama bir hadis-i şerif var ki Hazreti Ali yoluyla bize ulaşmış. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bugün mesela bir krizin içerisindeyiz. Türkiye'de muazzam bir ekonomik kriz var ve insanların kaygıları, endişeleri ortaya çıkıyor. Aslında bazen şöyle bir hakikati de algılamak ve anlamak gerekiyor. Bazen Allahu Teala bir musibet ve belalar gönderiyor ve insanların gerçekten içlerinde gizledikleri gerçek niyet ve amaçlarını o şekilde ortaya çıkarıyor. Emin olun bu süreç, mesela bugünkü bu ekonomik kriz, bu şartlar, bu ağırlık, bu karşılaştığımız sorunlara baktığımız zaman Türkiye'de kimin ne kalitede, nasıl olduğu her şekliyle ortaya, kimin merhametli, rahmetli, kimin fırsatçı, açgözlü, kimin paraya taptığı, kimin kadına taptığı, kimin mala taptığı, kimin şeref ve izzeti, onuru ve şerefi bir şekilde politikacıların, siyasetçilerin, zenginlerin şunun bunun yanında aradığı, kimilerinin fırsat kollayıp insanları sömürmek için bahane aradıklarının açık böyle delillerini yaşıyoruz. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam meşhur bir hadisinde Er-Rumuzul Ahadis'te geçtiği üzerine Hazreti Ali yoluyla geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların üzerine öyle bir zaman gelecek diyor. Ne olacak? Kaygıları, kursakları. Bak insanların endişeleri, kaygıları, kursakları, yemeleri, içmeleri, keyifleri, zevkleri, uçkurları olacak bir dönemin geleceğini söylüyor. İnan bugün o gündür. Bugün mesela bazen ben sosyal medyada şeylerle karşılaşıyorum. Bu böyle sürekli politika üzerinde. Yok efendim kimi destekliyorsunuz? Türkiye'nin durumu nedir? Ekonominin durumu nedir? Gibi böyle Böyle sosyal medya deneyleriyle karşılaştığım zaman bütün neslin inansız, imansız insanların tek kaygılarının kursakları olduğunu, aslında 16-17 yaşında insanlardan çıkan ses 70-80 yaşında insandan çıkmıyor. Aciz, aciz, aciz. Baba parasıyla yiyip içen, hayatı boyunca iş nedir, güç nedir, zahmet nedir, sıkıntı nedir bilmeyen ve o ana kadar da belki hayatında bir kaşığı bile yerden kaldırmamış insanların feryat figanları, kursak korkuları, endişeleri o kadar net ortaya çıkıyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam insanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki kaygıları, kursakları, yemeleri, içmeleri, zevkleri, keyifleri olacak. Sadece onların amacı, gayesi hayvan gibi yaşayayım, bu dünyaya bir defa geldim, onun da kıymetini bileyim, nasıl daha güzel bir nefsimi tatmin edebilirim, nasıl daha güzel bir şekilde egomu tatmin edebilirim, onun peşinde olacağını söylüyor. Şereflerinin malları olduğunu, bugün zenginlerin şerefi malıdır. İnsanlar eğer zenginlere, mal sahiplerine, güçlülere itibar ediyorsa mallarından dolayıdır. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam kaygıları, kursakları, şerefleri, malları, paraları, kıbleleri, kadınları olacak. Dinleri de altın ve dirhem olacak diyor. Yani o dönemin insanları ve bunlar halkın, insanların en şerlileridir. Allahu Teala nezdinde de hiçbir şekilde ne itibarları, ne şerefleri, ne de Allahu Teala nezdinde bir mükafat ve ecirleri vardır diyor. İnan bugün mesela tahlil ettiğimiz zaman bu hadis-i şerife şu anda bu toplumun bulunduğu durum tamamen kısa ve özeti bu hadis-i şeriftir. Er-Rumuzul Ahadis'te geçtiği üzerine İmam Ali'nin dediği insanların kaygılarının sadece mideleri olduğu, tabiri caizse şeref ve haysiyetlerinin kendilerini kibirli kibirli övüp övüp bitiremedikleri şeylerin malları olduğunu, aynı keza kadınların onların kıbleleri olduğunu, Rableri olduğunu, çünkü zaten bugün var olan sistem kadına öyle bir ilahlık atfetmiş ki işte artık feminizmi diyorlar, kadın erkek eşitliği adı altında erkeği kadına köle etme süreci mi diyoruz, ne diyorsak diyelim. Ama bugünün adamlarının öyle bir şerefsizleşmiş, öyle bir haysiyetsizleşmiş, adam karısını yarı çıplak ediyor, Müslüman evladı, kendisini İslam'a nispet eden, sorsan desen Müslüman mısın, köpürecek, sinirlenecek. Ya ne demek nasıl Müslüman mısın, elhamdülillah Müslüman diyen adam karısını süslüyor, püslüyor, TikTok'ta, Facebook'ta, orada burada erkeklere sergiliyor. Onu da kendine bir şeref, onu da kendine bir onur olarak biliyor. Çok af buyuruyor, hatta bazen rastlıyorum adamlar altına yazıyor. 10 kişi denedi ben aldım. O kadar namussuz. 10 kişi denemiş ama o adam karı olarak onu almış. Gibisinden böyle ahlaksızca, edepsizce, şahsiyetsizce yazan insanların çıktığı, canı çıktığını Peygamber aleyhissalatü vesselam söylüyor. Bugünün adamları, kıbleleri kadınlarıdır. İnan bugün erkeklerin %98'i neredeyse kadının emrinden çıkmıyor. Kadının kölesi konumuna gelmiş. Gelip maaşını bile kadına sayıyor, kadına hesap veriyor. Kadının rızası, emri, onayı olmadan yerinden kıpırdayamıyor. Tabiri caizse adam sanki su maaşı Allah onu kadın, kadın erkek yaratmış.
Kadın ondan hesap soruyorsa adam hayatını sadece karısını memnun etmeye ayırmış. Aman karım kızmasın, aman karım küsmesin, aman karım gücenmesin adı altında adamın ahiretle, İslam'la, insanlıkla bir bağ kalmamış. Hayatı onundur. Hatta evlenince anasını babalarını çöpe atıyorlar, o kadının peşinde ömür öldürüyorlar. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam kıbleleri kadın olacak ama dinleri ve gümüşleri kesinlikle onların dinleri olacağını söylüyor. Bunlar halkın en şerlileri, Allahu Teala nezdinde de Allahu Teala onlara nasip vermeyeceği en önemli unsur. Ebu Hureyre'de geçen bir rivayette de Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin helak olmasında en büyük rolü kimin oynayacağını söylüyor? Sefih gençler diyor. Bugün mesela biz bazen dedik ki alay ediyoruz. Aslında alay edilecek bir konu. İşte efendim TikTok kuşağı, TikTok Z kuşağı diyoruz, biz TikTok diyoruz. Yani adamlar ahlaksız, karaktersiz, kişiliksiz, şahsiyetsiz. Yani o kadar küfür pofluyor, pompalıyor, akıllarını oturtuyor. Kadınların açılıp saçılmasını, edepsizleşmesini, hayasızlaşmasını, karakter ve izzetlerini ayakları altına atmalarını sanki büyük bir onurmuş, şerefmiş. Sanki erkeklerin husurunda oralarını buralarını oynatınca, birileri onlara like atınca bir şerefleri olacağını zanneden iğrenç bir nesil yetiştirilmiş ve bu nesil, bu ümmeti ve bu toplumu ve bu halkı helaka götürüyor. Çünkü sonuçta hiçbir ahlaki vasfı olmayan, hiçbir edep anlayışı olmayan, Allah korkusu, din anlayışı, anne babadan, toplumdan haya etme vasfı bulunmayan bir neslin yetiştireceği çocukların Allahu alem artık nerede olur Allah bilir yani. Bugün belki toplumun baskısından fuhuş yapamayanların ama içleri tamamen pisliğe meyilli insanların yetiştireceği evlatların ne tür çirkinlikler ve iğrençlikler yapacağını insan aklı tasavvur bile etmez. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'yle gelen sahih bir hadiste de açık ve net olarak bu ümmetin helakı sefih yani rezil, alçak, karaktersiz, şahsiyetsiz neslin elinden olacağını açık ve net olarak bildiriyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda bu ümmet için muazzam fitnelerin olacağını söylüyor. En önemlisi bir gün Medine'de damda otururken sahabe diyor, biliyor musunuz ben ne görüyorum? Onlar diyorlar ki ya Resulallah biz bilmiyoruz. Diyor ki ben şu anda diyor Arap evlerine gökten diyor yağmurun yağma şeklinde fitnelerin evlerine yağdığını ve evlerinin fitne kaynadığını görüyorum. Ama kastettiği o günkü hal değildir. İleride ahir zamanda olacak olan. Bugün abi çok af buyurun. Televizyondur, internettir, sosyal medyadır, şudur budur. Yani fuhuşu, fuhuşiyatı, ahlaksızlığı, pisliği, rezilliği, kepazeliği, her türlü şahsiyetsizlik ve ahlaksızlığı sokmadığı bir ev kalmadı. Dindarından, hacısından, hocasından, şeyhinden, velisine kadar hepsinin evinde o iffetsiz, o tek gözlü deccal var ve bütün her yerde bütün aileleri, çocukları, kadınları zehirliyorlar. Gün boyu kadına ahlaksızlık Ahlaksızlık, kocayı aldatma, fuhuş, fuhşiyat, her türlü edepsizliği bir şekilde meşrulaştırılacak programlarla gün boyu kadına yönelik çalışanlar, akşamları da bu sefer erkeğin ahlakını bozmaya yönelik çalışıyor. Sosyal medya kendi başına küfrün elinde, tabiri caizse deccaliyetin, şeytanların ve şeytanlaşmış beşerin elinde. Onlar da İslam'ı ve Allahu Teala'nın düzenini gönderdiği Resul ve Nebilerin getirdiği ahlaki yapıları yıkmak üzerine kurulu.